Antidepresan kullanımı ülkede çok ciddi bir şekilde oran olarak arttı. Yani bir ülke olarak deliriyor muyuz?
İşte bu durumlarda bireyin yapması gerekenler aslında biraz daha ekonomiden bağımsız olmak. Şimdi siyasette herhangi bir adım, bir hamle, bir tartışma, bir yaklaşım oldu mu bu defa evdeki en küçük çocuktan en büyüğüne kadar bunu konuşur olduk. Neden? Çünkü sürekli olarak bunları görüyoruz. İstatistiklerine göre antidepresan kutu satışı yüz milyonun üstünde. Yani eğer S G K kapsamına alınırsa terapi gibi sağlık hizmetleri bu bağlamda toplum için de çok yararlı olur, çok faydalı. İktidarda her seçim döneminde bir acaba diyoruz. <laughs> Umut ötesine geçemiyoruz maalesef. Bu hizmetlerin içinde psikologlar çok önemli bir noktada. Eğer onları görmezden gelirseniz birey kötü olur. Birey kötü olursa toplum kötüleşir. Toplum kötüleşirse aslında ülkece büyük bir problem içinde oluruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu video konuğumuz psikolog Servet Aşan. Aynı zamanda kendisi yazar. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk tekrardan.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir. Görüşmeyeli neler yaptın?
Neler yapalım işte, yoğun süreçler tabii. Hepimiz için yoğun süreçlerdeyiz. Yaşamaya devam etmeye çalışıyoruz sadece.
Ülkede çok şey değişti aslında görüşmediğimiz zamandan bu yana. Beklenmeyen şeyler oldu, beklenen şeyler oldu, bazıları için de sürpriz oldu falan ama ilk konumuz o olsun. Ekonomi psikolojisi aslında çok merak ettiğim şeylerden biri. Çünkü her gün zamlar geliyor ama bir taraftan da çok ciddi bir alışveriş çılgınlığı var. Artık tele, yurt dışı telefonlar altı bin liradan yirmi bin liraya kayıt oldu. Sınır kapıları ağzına kadar doldu. Nereden geliyor bu? Bunun sebebini nasıl yorumluyorsun bir psikolog olarak?
Ekonomik durum dediğimiz zaman pandeminin etkisi hala devam etmekte. Yani pandemiyle başlayan ve e, hala da süren ekonomik kriz sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyadaki ülkeleri etkiledi bir şekilde. Bizim ülkemizde biraz daha kronik hale gelmesinin sebebi belki de ilgili kişilerin yanlış hamleleri oldu. Belki de işte hamlelerinin olumsuz sonuçlanması oldu. Bu hamlelerin de olumsuz sonuçları tüm toplumu etkiledi. Yani toplumu etkiledi derken psikolojik durumu aslında ekonomik durum her zaman doğrudan etkileyebilir. Yani sosyoekonomik durumları kişilerin öfke problemi yaşamasına, işte kaygı problemi yaşamasına ve birçok psikolojik problem yaşamasına sebep oluyor. Yani şöyle özetleyebilirim mesela bunu. Ekonomik durumların eğer kötü gitmesi halinde, yani bu şekilde devam etmesi halinde toplumsal kaygı, belirsizlikle başlayan bir kaygı güdüsü, kaygı problemi ortaya çıkıyor. Ve bu problemden sonra da insanlar hani bugün alabileceğim şeyi yarın alamayabilirim düşüncesiyle hareket etmeye başlıyor. Bu kaotik ortamda bu kontrolsüz davranışlar ortaya çıkmaya başlıyor.
Ve aslında ekonomik durum ne kadar kötü olsa da bir tüketim çılgınlığı başlıyor bu defada. Çünkü kişi bugün alabileceği ürünü yarın alamayabilirim düşüncesiyle hem ihtiyacından daha fazlasını almaya çalışıyor hem de stoklama yöntemine gitmeye çalışıyor ki yarın aynı şekilde ona harcama yapmasın. Çünkü fiyat artışları artık kontrol edilebilir seviyede değil. E bu da tabii ki insanlarda bu kaotik durum, insanlarda psikolojik problemlere yol açıyor. Kaygı bozukluğunun yanı sıra öfke problemi, öfke probleminin yanında huzursuzluk, huzursuzlukla birlikte başlayan güvensizlik. Tüm bu adımlar aslında tüm bu hamlelerin olumsuz sonuçları olarak topluma yansıyor. Birey tabii ki bu bağlamda e, hareket ettiği zaman bir ürüne ya da herhangi bir farklı bir noktaya ulaşabilmek için bazı temel ihtiyaçlarının da dışına çıkmaya başlıyor. Bu bağlamda ilerlediğimiz zaman olayın iki yönlü bir boyuta ulaştığını görüyoruz. Bir tarafta kişi aslında hayalini kurduğu evin, arabanın ulaşılmaz bir pahalılıkta olması artık kişide depresif boyutlara da yol açmaya başlıyor. E, bu da tabii ki artık bireyden yavaş yavaş çevresinde, çevresinden sosyal çevresine yayılan toplumsal bir problem haline geliyor. Yani tüm bunları aslında doğrudan etkilemiş oluyoruz. E, bu bağlamda tabii bireylerin ihtiyaç duyduğu, yani toplumun ihtiyaç duyduğu şey aslında güvenli bilgiye ulaşabilmek. İlgili kişilerin doğrudan güvenli, doğru e, ve dürüst bir yaklaşım içinde gerçekçi bir havayı e, topluma vermesi gerekiyor. Çünkü toplumun güvende hissetmemesi bu kontrolsüz davranış örüntüsünü geliştiriyor. Dolayısıyla aslında ilgili bir kişinin çıkıp işte durumu gerçekçi bir şekilde ifade etmesi gerekiyor ki toplum buna göre yeni bir davranış örüntüsü başlatsın. Daha gerçekçi yaklaşsın olaylara ve bu olaylara yaklaşırken ki tüketim çılgınlığını da belirli bir noktada kontrol edebilir bir niteliğe taşısın. Öyle olursa biraz daha en azından problemi kontrol altında tutmuş olabiliriz. Ama eğer bunu yapamazsak psikolojik sınır dediğimiz evre yavaş yavaş yok oluyor. Çünkü fiyatların işte birken on olması, onken bir anda yüz olması, hatta yüzken bin olması gibi durumları yaşıyoruz. Şimdi bu durumlarda birey artık bu kontrolü tutamadığı için, yani bu kontrole herhangi bir psikolojik bir sınır da getiremediği için bu noktada artık normalleşme dönemine giriyor. Yani fiyatlara uyum sağlamaya başlıyor. Halbuki bir şeyin değerinin yirmi katı, otuz katı bir fiyat biçildiği zaman aslında bu normal olmayan bir. Fakat bu kaotik ortamda birey için normalleşmiş oluyor bu fiyatlar. Ve bu da tabii ki kontrolsüz davranışların sürdürülmesine yol açıyor. Bu bağlamda tabii ki zor süreçler bizi bekliyor.
Medyadan da gördüğümüz üzere bazı bilir kişiler, tırnak içerisinde kendini bilen Her şeyin uzmanı insanlar televizyona çıktığında ya arkadaşım ülkede herhangi bir fiyat dengesizliği ya da ekonomik bir sıkıntı yok. Eğer olsaydı insanlar A V M'ler böyle ağzına kadar dolmazdı. İşte iPhone kuyruğuna ya da başka bir alışveriş çılgınlığı yaşanmazdı diyor. Aslında burada senin söylediğine baktığımız zaman insanlar zaten bu endişeden dolayı oraları dolduruyor. Bunu anladık. Peki bunun dizginlemenin yolu ne? Çünkü cümlenizin içerisinde şunu söyledi. Yetkili birinin güven vermesi gerekiyor. Biz şu an öyle biri yok ülkemizde. Öyle farz edelim ki zaten güven veren de yok. Genelde örtbas etmeye çalışan bir sistemle karşı karşıyayız ama güven de veren yok. Biz birey olarak ne yapmamız gerekiyor?
Yani birey olarak dediğim gibi devlet desteği tüm toplumlarda önemlidir. Devletin bu, bu tarz durumlarda doğru ve güvenli adım atması toplumu da rahatlatır. Çünkü toplum psikolojisinden sadece birey sorumlu değildir. Yetkili merciler sorumlu. Belirli bir noktada kaotik ortamı durdurabilecek bazı hamleler de yapılması gerekiyor. Bize empoze edilen bir durum var. Para harcadıkça mutlu olabileceğimizi düşünüyoruz. Bu durum aslında böyle değil. İlla para harcamanıza, bir şeyleri almanıza ihtiyacınız olmadığı e, ürünlere yönelmeniz sizi huzurlu bir ortama ya da güvenli bir ortama sürüklemez. Öfke probleminizi de gidermez. Yani burada yapacağınız şey aslında huzuru sadece e, yürüyüş yaparak da bulabilirsiniz. Para harcamayacağınız o kadar çok şey var ki dünyada. Doğa var en basitinden. Deniz kenarında oturup denizi izlemeniz, güneşin batışını izlemeniz, arkadaşlarınızla kaliteli bir sohbet içerisinde olmanız bile huzurlu ve güvenli hissettirebilir. E bunları yapmadan e, bu kontrolsüz davranış dediğimiz durumların içerisinde bulursa biri aslında yapay bir şekilde sadece elindeki imkanları tüketme yoluna gitmeye başlıyor. Bir noktada biliyorsunuz ki kriz bazı kişilerce e, fırsat olarak da adlandırılır. Şimdi fırsat olarak adlandırıldığı kitleler ise şöyle davranıyor aslında, doyumsuzluk güdüsüyle hareket ediyor. Doğası gereği bunu yapıyor. Yani bir suçlu olarak değil de doğası gereği daha çok kazanç elde etme yoluna gidiyor. Bu noktada da tabii ki fırsat eşitsizliği yaratılıyor ve piyasadaki bu e, kontrolsüz fiyat artışları da kimilerine aslında bu fırsatı değerlendirme yoluna gitmesini sağlıyor. Dolayısıyla hem toplumda kutuplaşma başlıyor, yani çarpık bir ekonomik durum. Bir taraf çok zengin olurken, yani çok daha varlıklı olurken bir tarafta hem elindeki imkanları harcayıp hem de yoksulluğunu daha fazla yoksullukla süslemeye gidiyor. E bu durumda tabii ki bir kutuplaşma oluyor, bir işte ihtiyaçlar hiyerarşisi değişmeye başlıyor, ilişkiler bozulmaya başlıyor. Yavaş yavaş şunu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım düşüncesiyle bu durumlar artık kontrolden tamamıyla çıkıyor. Yani demek istediğim, birey aslında öfkesini de, huzurunu da, konfor alanını da daha çok para harcama yolunda değil de harcamadan da ilerletebilir. Daha kontrollü alışveriş yapabilir. Daha kontrollü bir tüketim içerisine girebilir. Çünkü ihtiyacınızın dışında stoklama yoluna gittiğiniz zaman o ürün oradaysa daha fazla da tüketim yoluna gidiliyor. Yani bir şeyden evde iki tane, üç tane varsa aslında daha hızlı da tüketiliyor. Neden? Çünkü zaten var moduyla da hareket ediliyor.
Dolayısıyla bunların hepsinin bir kontrollü şekilde ilerlemesi bireyi psikolojik olarak da rahatlatacaktır. Dediğim gibi sosyalleşmek, dışarıda vakit geçirmek, illa bir yerlerde para harcamanın yoluna değil de arkadaşlarınızla dışarıda sahil kenarında, ormanlarda yürüyüş yaparak sadece belirli bir noktalarda kaliteli sohbetin dışına da çıktığınızda doğanın tadını çıkarmak da psikolojik sağlık yönünden çok faydalı olacaktır.
Evet, değerli tavsiyelerde de bulundunuz. Buradan şunu geçeyim. Türkiye'deki özellikle gençlerde yani her ne kadar biz işte onlara alternatifler sunsak da biliyoruz Z kuşağı dediğimiz bir kuşak var. Belki onların bir üst evresi de öyle. Yani onlar genelde vakit dediğin zaman nerede geçirirler? Kafelerde falan, oraya çok ağırlık veriyorlar. Yani sosyal ortamlar artık işte kafeler, restoranlara dönüşmüş vaziyette. Çok böyle daha steril yerler değil de insanların yoğunlukta olduğu yerler. Şimdi orada da bir kahve zaten <laughs> elli liranın aşağısında değil. Direkt psikoloji de bozuluyor. Şimdi buradan şuna gelmek istiyorum. Yani tam ekonomik sıkıntılar, işte bir sürü şey yaşanıyor. Antidepresan kullanımı ülkede çok ciddi bir şekilde oran olarak arttı. Yani bir ülke olarak deliriyor muyuz?
Delirmek başka bir kavramdır ama depresif boyutlarda şimdi iki bin yirmi iki istatistiklerine göre antidepresan kutu satışı yüz milyonun üstünde. Yani bu ne demek oluyor? iki bin yirmi üçte bunun yüz elli ya da iki yüz milyonu bulması demek, her iki kişiden birinin mutsuz olması demek.
Ki muhtemelen de bulacak ve geçecek de yani şu evrede baktığımızda.
Evet, evet. Aynen öyle. İşte bu durumlarda bireyin yapması gerekenler aslında biraz daha ekonomiden bağımsız olmak. Yani, e, tabii ki temel ihtiyaçlarımız var. Bu ihtiyaçları giderme yolunda da ekonomiden bağımsızlık diye bir şey olmuyor. Şöyle bir durum var. Şimdi siyasette herhangi bir adım, bir hamle, bir tartışma, bir yaklaşım oldu mu bu defa evdeki en küçük çocuktan en büyüğüne kadar bunu konuşur olduk. Neden? Çünkü sürekli olarak bunları görüyoruz. Tüm medya sürekli olarak siyaset odaklı ilerliyor. Yani toplumun huzur bulacağı farklı bir konuyu hiçbir zaman dile getirmemeye başladılar. E tüm bunları düşündüğümüzde birey aslında kontrolsüz davranışlarının tetiklendiği noktada sabit olarak kalmaya devam ediyor. O kalmasa bile toplum, dışarıdaki uyarıcılar onu o duruma tekrar sürüklüyor. Bu bağlamda tabii ki antidepresan kullanımı da artacaktır. Depresif boyutlarımız, belirtilerimiz de artacaktır. Ve iki kişiden birinin mutsuz olması şu an beklenen bir durum. Belki de şu an ulaşılmış bir durum ama diğer kişiyi mutlu etmeye ve onun mutluluğuyla bir zincir oluşturabilirsek belki hep birlikte toplum olarak bunun üstesinden geliriz.
Evet, çünkü çok garip bir yöne doğru gidiyoruz.
Evet.
Şimdi Türkiye'de zaten uzun bir süre psikologlara gitmemek önemli bir şeydi. Yani hani gidersen işte deli misin gidiyorsun, neden gidiyorsun falan gibi bir baskı vardı. Bu biraz normalleşti. İnsanlar artık benim psikoloğum şu, benim psikoloğum şudur, ben şuna gidiyorum demeye başladı. Yani bir reklam aracına dönüştü. En çok tanınan psikoloğa kim gidiyorsa o da bir hava atma, kendini önemli gösterme çabasına da dönüştü. Şimdi bir bunu sormak istiyorum. Bu nasıl bir problem?
Ya da bu bir problem midir? İkincisi de bu ekonomik sıkıntıda bu kadar e, olay varken, bu kadar sıkıntı varken yani o psikolojin bozulsa da psikoloğa gidebilecek parayı da bulamıyorsun. Bunu nasıl çözeceğiz ikinci evrede? <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Aslında eskiden şöyle ifadeler vardı. Mesela psikolojik bir rahatsızlığınız olduğunda, mesela işte borderline hastalığı olduğunda bazı kişiler bunu işte yine arkadaşları arasında bir hava atma yönüyle ortaya koyup işte ben de borderline gibi böyle bir ifadeyle arkadaşların arasında bir espri, bir işte ne bileyim öne geçiş gibi görüyordu. Fakat aslında psikolojik bir rahatsızlıktan ve önemli bir rahatsızlıktan bahsettiğini bilmiyordu. Şimdi psikologlara bakış açısı uzun süre evet ben deli miyim ya da gidersem sosyal bir damgalanmaya maruz kalır mıyım mantığıyla hareket ediliyordu. Bu tabii toplumda yavaş yavaş aşılmaya başlıyor. Aslında çok önceden olması gereken bir durum ama bizim toplumumuzda, bizim coğrafyamızda maalesef bakış açısı biraz daha farklı. Sosyal damgalanma çok daha uygulanabilir, işte ne bileyim konuşlanabilir bir boyutta. Kişileri toplumdan soyutlayacak türden davranışlardır bunlar. Ve psikoloğa gitmek aslında sadece bir problem olduğunda değil, kaliteli bir yaşam için gidersiniz. Bazen çözemeyeceğiniz bir durum olur. Onun için destek alırsınız. İlla bir hastalık olmasına gerek yoktur. Hava atma olayına gelince artık bazı dizilerden, işte bilimin yanlış tanıtılmasından belirli bir noktaya kadar artık ben psikoloğa gidiyorum dediğiniz gibi arkadaşlar arasında bir öne çıkma durumu yaratmış oldu bireyde. Fakat bireyin bence böyle şeylere ihtiyacı yoktur. Birey kendi kişisel özellikleriyle ön plana çıkmalı. Eğer bu gibi durumlarda işte bunu bir öne çıkış olarak adlandırılıyorsa mutlaka orada bir hata vardır ve bu doğru bir şey değildir tabii ki. Maddi konulara gelince psikologların da yoksulluk sınırında olduğunu biliyoruz. Yani bazı psikologlar işte yılda on iki bin tane psikolog mezun ediliyor ve müthiş bir istihdam problemi var. Yani mezun olan psikolog iş bulmakta sorun yaşıyor, klinik açamıyor, yüksek lisansa giremiyor çünkü fiyatlar çok artmış durumda. Bir klinikte çalışmaya başlasa bile bu defa terapi ücretlerini boyutta tutmaya çalışıyor ki danışan bulabilsin. Bulduğu danışanları da artık belirli bir sayıda tutabiliyor. Fiyatlar belirli noktada artamıyor. Çünkü artarsa bu defa ekonomik kaygıyı o da gütmeye başlayacak. Bu bağlamda aslında birçok problemle yüzleşiyor psikologlar da. Tabii ki bu bizim beklediğimiz devletin bu tarz durumlarda sosyal sigorta kapsamına alınması. Yani eğer S G K kapsamına alınırsa terapi gibi sağlık hizmetleri bu bağlamda toplum için de çok yararlı olur, çok faydalı olur.
Evet, şu an zaten özel psikologlar sanki devletle hiçbir bağ yokmuş gibi, değil mi? Oradan eğitim alıp devlet onayıyla iş yapmıyormuş gibi bir durumdalar. Bu da aslında devlet de toplum gibi demek ki psikolojiye, psikologlara bakıyormuş yani. Yani ne iş yani hani gidersen bana damga vururlar gibi devlet de tam toplum gibi onları dışarıda bırakmış. Aslında bu mevzudan baktığımızda. Şimdi buradan geldik ama ben yine de daha böyle detaylı sormak istiyorum. Yani psikologların hani her mesleğin ülkede sorunu var. İşte gazeteci olarak benim çok sorunlarım var. İşte Doktorlar var, yurt dışına gitti çoğu ve şu an ülkede gerçekten müthiş bir Suriyeli doktor furyası başladı. Çok korkunç. Geçen gün bir arkadaşımın çocuğuna yanlış iğne verdiler. Çocuk vursaydı yani şu an belki hayatta olmayabilirdi. Çok garip bir sistemle karşı karşıyayız ama psikologlar da aynı sorunu yaşıyor. Biraz da orayı detaylandırmak için psikologların Türkiye'de beklentileri ne ve en çok yaşadığı sorunlar ne? Atanamama da bunun içinde tabii.
Şimdi bizim, bizlerin yaşadığı en büyük problem aslında meslek yasasının olmayışı. Meslek yasası olmayınca aslında çeşitli sertifikalarla alan istismarına çok fazla maruz kalıyoruz. Ve bir denetim, disiplin yok. Denetim olmayınca herkes psikologluk yapabiliyor. Herkes bir noktada terapi yapabiliyorum moduna erişebiliyor. Ve insanlar da maalesef bir şekilde yani ihtiyaç duyduğu için bu bağlamda hareket edebiliyorlar. Bilimsel olarak hiçbir noktada bu fayda sağlamıyor. Kişiler daha sonra psikologlara, asıl psikologlara bakış açılarını da değiştiriyor maalesef. Ama psikologların beklentileri aslında üç başlıkta toplayabiliriz. Birincisi meslek yasası, ikincisi üniversitelerde verilen psikoloji eğitimlerindeki müfredatların nitelikli bir müfredata kavuşması. Üçüncüsü ise kontenjan sıkıntısı. Yani birçok problem yaşayan psikologların her yıl on iki bin tane daha rakibi oluyor. Böyle düşünmek lazım ve bir baraj getirilirse eğer bu üniversiteye giriş sınavlarında psikoloji programları için bu daha nitelikli bir seviyeye taşınır. Ve böylece mezun olan meslektaşlarımız aslında daha kolay bir şekilde iş bulabilir. Çünkü gerçekten psikologların toplumdaki önemi çok büyüktür yani. Afetlerde, herhangi bir toplumsal büyük sansasyonel olaylarda ve benzeri durumlarda psikologlar her zaman or- oradalar. Sahada özverili bir şekilde çalışıyorlar. Ancak psikologların özlük hakları kamu kurumlarında, işte özel sektörlerde çok istismar ediliyor. Çünkü bir sınırları yok ve bu sınırları olmayınca da işte mesleki sınırlarının dışında işlere sürükleniyorlar. Dayanakları yok. Mecbur da yapıyorlar. Bunun dışında tabii psikologların kamu kurumlarındaki işte herhangi bir memurla aynı statüde olmamasına rağmen, yani eğitim anlamında aynı statüde, bu bağlamda biri zam alırken öbürü hala aynı maaş oranıyla devam ettirebiliyor. Çünkü bir tanımı yok aslında. Evet, psikolog devlet hastanelerinde de görev yapıyor, özel sektörde de görev yapıyor. Fakat bir meslek yasası yok. Yani neye göre görev yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Devletin hiç merak etmediği bir konu. Ara sıra mesela biz Türk Psikologlar Derneği olarak dünyadaki örnekleriyle meslek yasası taslakları hazırladık. Defalarca ilgili kişilerle görüştük. Fakat e, hiçbir adım atılmadı. kırk altı yıl, kırk yedi yıldır süren bir problem bu. Ve her iktidarda, her seçim döneminde bir acaba diyoruz. <laughs> Umut ötesine geçemiyoruz maalesef. Halbuki o kadar önemli bir meslek ki dediğim gibi bireyin iyi olması toplumun iyi olmasıdır. Bu iyilik halinin geçtiği ruh sağlığı hizmetleridir. Bu hizmetlerin içinde psikologlar çok önemli bir noktadadır. Eğer onları görmezden gelirseniz birey kötü olur, Birey kötü olursa toplum kötüleşir. Toplum kötüleşirse aslında ülkece büyük bir problem içinde oluruz. Dünü değersiz kılmak bugünü de geçersiz kılacaktır.
Evet, birçok konu var. Belki şeyin içerisinde dediniz ya, isteyen istediği belki psikolog ilan edip kendini psikolog gibi davranabiliyor. Bu yaşam koçları diye bir furya var. Bir dönem çok daha popülerdi. Şimdi ben de sanat camiasında çok uzun süre çalıştığım için biliyorum hani benim yaşam koçum şu, benim yaşam koçum bu diye gittiğimizde. Sonra birazcık araştırıyorsunuz. Onunla ilgili hiçbir eğitim de almamışlar. Bir sertifika programına katılmışlar. Üç günlük ve sonra almış ve yaşam koçu olmuş ve o kişinin yaşamını, yaşamına koçluk ediyor. Tabii bu yaşam koçluğu yaptığı kişilerin bir kısmı e, o dönemlerde intihara kalkışanlar şey alanı. Ben koçunuz bayağı iyiymiş falan demiştim yani. Hani sizi direkt hayattan gönderiyor diye. Şimdi buradaki mevzuyu da sormak istiyorum. Bu yaşam koçu, yani siz bu kadar eğitim alırken bir sertifikayla yaşam koçu olup ki psikoloğa yakın neredeyse terapi veriyor kişi. Yani hani işleyiş olarak, donanım olarak bundan bahsetmiyorum ama işleyiş olarak psikoloğa yakın bir terapi verme, terapi yeri açma kadar, açmaya kadar, kitaplar yazmaya kadar bir alan tanıyorlar.
Evet, evet maalesef.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Burada aslında dediğim gibi yani bir denetim, bir yasal düzenleme olmadığı için maalesef önüne geçemiyorsunuz. Yaşam koçu dediğimiz şey aslında dünyada bazı ülkelerde önemli bir meslek dalıdır. Belirli sınırlar içerisinde. Bunun eğitimini alırsınız, belirli bir sistemden geçersiniz ve bunu yapabilmeye hak kazanabilirsiniz. Bundan yana bir problem yok. Ancak bireyin ruh sağlığına yönelik, yani olumsuz davranışlar örüntüsü sergilemesine yönelik adımlar atarsanız ve bu adımlardan sizin de haberiniz yoksa sonuçlarının ne olacağına dair, bu tabii ki bireyi kötü etkileyecektir. Ve bireyi kötü etkilediğinde de aslında yaşam koçu dediğimiz kişinin topluma zarar verdiğini, yani birey demek toplum demek. Yaşam koçu işte belirli bir ücretle herhangi bir yerden şey alırsa, bir sertifika alırsa direkt ben psikoloğum, terapi yapabiliyorum diyor. Psikologluk kolay bir durum değil. Yani ruha dokunmak, zihinsel anlamda işleyişi çözümleyebilmek basit bir iş değil. Psikologların en büyük şanssızlığı bu yönde budur. Herkesin kendini psikolog sanması. Bu bizim meslek camiasında bir espridir aslında. Bu ciddi bir problemdir. Yani bireye zarar veren bir durumdur. Mesela mesleki motivasyonumuzda birine eğer iyi hissettirebildiysek bu onun ailesine yansıyor, sosyal çevresine yansıyor. Aslında bir kişiyi değil, belki de yüz kişiyi olumlu yönde etkilemiş oluyorsunuz. Bu kişilerin yaptığı eylemlerde bireyi kötü bir sonuca sürüklemesiyle aslında onun etrafındaki herkesi de olumsuz bir yöne sürüklüyor. Ve dediğim gibi yani mesleki sınırlar önemli. Şimdi ben gidip hukuk camiasında işte bir avukatlık yapamam. Çünkü böyle bir diplomam yok. Diplomayı eğer kıymetsiz bir hale getirirseniz eğitim sisteminiz çöker. Ve eğitim sistemi çökerse bugüne kadar alınan diplomaların da bir işe yaramadığı olur.
Aslında hepsi birbirini etkileyen faktörler. Ama işte e, yasal düzenleme gerekiyor. Yani bu yasal düzenleme olmadıkça maalesef bizler de bu problemi yaşamaya, toplum da bu problemi yaşamaya devam edecektir.
Evet, çok teşekkür ederiz. Kanalımıza konuk oldun ikinci defa. Kafamız takıldığı zaman herhangi bir soruna, soruya tekrar seni rahatsız edeceğiz bu konuyla ilgili. Tekrar bekleriz yayınlarımıza.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Hem size hem arkadaşlarımıza. Keyifli bir program oluyor sizinle. Her zaman istediğiniz zaman gelebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu hafta ekonominin psikolojisini konuştuk aslında. Çünkü ekonomik zorlukları hepimiz yaşıyoruz ve ekonomideki dengesizlikleri hepimiz canlı canlı bizatihi görüyoruz. Orada bir psikoloğa soralım dedik. Herkes ekonomist konuk alıyor. Herkes atıp tutuyor. Peki aslında bizim psikolojimizi ne hale soktu? Bunu da biz bu pencereden bakmak istedik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.